Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle RSI indikatörünü inceleyeceğiz. RSI indikatörü en sık kullanılan indikatörlerden bir tanesidir ve güçlü de çalışır. Prensibi güzeldir. Kendisi bir osilatördür, momentum osilatörüdür. Fiyatın gücünü veya güçsüzlüğünü anlatan bir grafik çizer. Öncelikle biz TradingView'da RSI indikatörünü nasıl ekleyeceğimizi bir görelim. Göstergelere tıklıyoruz. Ardından RSI yazmanız yeterli. Göreceli güç endeksi olarak göreceksiniz. İngilizce kullananlar için TradingView'u RSI yazdığında Relative Strength Index diye çıkacak. Bir kere tıklamanız yeterli. Tıkladığınız zaman aşağıda bu mor grafik çıkacak karşınıza. Bu zaten RSI'nin kendi grafiği. Default ayarlarda kullanacağız. 14 RSI uzunluğu bizim için ideal çünkü 4 saatlik ve günlük periyotlarda, keza 1 saatlik periyotlarda dahi 14 uzunluk en ideal uzunluklardan bir tanesi. Tabii kendi isteğimize göre daha hassas olmasını istiyorsak buradaki sayıyı düşürebiliyoruz. Burada ne kadar bir düşüş sağlarsak mor grafikte o kadar asıl grafiğe, hissenin grafiğine uygun şekilde hassaslaşıyor. Burada daha önce kullananların değişiklikleri varsa aşağıdan varsayılan ayarları sıfırla diyebilir. Sıfırladığınızda zaten üst band 70, alt band 30 ve orta band 50 olarak kullanacaksınız. Ben RSI bazlı ortalamayı kullanmıyorum. RSI bazlı ortalama şunu söylüyor bize. Şuradan siyah rengi alalım gözüksün. Mor grafiğin ortalamalarını çizen bir çizgi, doğru. Ben bunu kullanmıyorum. Kapatıyorum o yüzden. Ortalamanın üstüne çıktığında daha hacimli olması durumunda bir tık daha detay oluyor. RSI özünde zaten aslında bazı uyumsuzluklarıyla kullanılan bir indikatör. Şimdi bakalım nasıl oluyor bu uyumsuzluklar. Arkadaşlar mesela FED grafiğinde günlük bazdayız. Bu arada 4 saatlik günlük daha önce söylediğim gibi kullanabilirsiniz ve en güzel çalıştığı periyotlar bunlardır. 1 saatlikte de güzel çalışır. Tabii periyot düşürdükçe olabildiğince hatalar yapmaya başlar her indikatör gibi. Tabii ki %100 doğruluk verecek diye bir şey yok. Çünkü tek bir indikatörle zaten bütün stratejinizi oluşturamazsınız. Şunu unutmayın. İndikatörler her zaman sizin destek elemanlarınızdır arkadaşlar. Siz kendi analizinizi yaparsınız. Ardından indikatörle desteklersiniz bunu. Şimdi RSI'nin nasıl çalıştığına birlikte bir bakalım. Şimdi arkadaşlar fiyat görüyorsunuz yükselirken RSI da yükseliyor. Fiyat burada düşerken RSI da düşüyor. Peki ne fark var? Neler değişiyor? Şöyle ki mesela günlük periyotta şuraya bir yaklaşalım. Bakın fiyat yükselmiş, bir yükselen trendin sonunda bir tepe oluşturmuş. Ardından bir sürece girip tekrar ikinci bir tepesini oluşturmuş. Fark ettiyseniz tepeleri bir doğruyla birleştirdiğiniz zaman Doğru yukarı doğru oluşuyor. Bunun sebebi ikinci fiyat ilk fiyatın üstünde kalıyor. Peki bu bizim ne işimize yarayacak? Şimdi gelelim aynı noktalarda RSI'yi inceleyelim. RSI'nin bu tepesini ikinci tepenin olduğu yere getirirsek, mouse'un bulunduğu yerdeki dikey çizgiden yardım alabilirsiniz, dikey kesikli çizgiden. Bakın grafikte doğrumuz yukarı doğruyken aşağıda çizgimiz aşağı doğru. Burada birbirine karşı ters bir uyumsuzluk oluştu. Yani çizgiler birbirinden ters hareket etti. Biz bu tepelerde bulduğumuz uyumsuzlukları gördüğümüzde, ters hareketleri gördüğümüzde buna negatif uyumsuzluk diyeceğiz. Tepelerde görülen uyumsuzluklar negatif uyumsuzluklardır. Bu ne demek? Fiyatın artık tepede olduğumuz için tersine bir hareket, yani aşağı doğru bir hareket göstermesini ve aşağı doğru meyletmesini bekleriz. Kendi analizlerimize ek olarak bunu da kullanabiliriz. Gördüğünüz gibi burada iki doğru birbirinden uyumsuz ve ters olduğu için fiyat burada bir tepki görmüş ve aşağı doğru hareket etmiş, bir düşüş trendine girmiş. En azından 15-17 günlük bir süreçte baktığımız zaman ciddi de bir marj var. Çünkü günlük periyottayız. Nereden baksanız %50'lik bir düşüş göstermiş. Burada siz kendi analizinizi yaptıktan sonra RSI'yi kullandığınızda kendinizi bu %50'lik düşüşün en azından büyük bir çoğunluğundan da kurtarabilirsiniz. Başka yerlere bakalım. Sadece tepelerde değil, tabii ki diplerde de uyumsuzlukları kontrol edebilirsiniz. Ve sadece dip dibe olmak zorunda değil, geniş açılı noktaları da kontrol edebilirsiniz. Yeter ki somut bir durum oluşsun. Şimdi baktığınız zaman burada fiyat, şuraya biraz yaklaşalım daha net görünsün. Burada fiyat bir dip oluşturmuş, ardından bir yükselen sürece girip tekrar aşağı doğru meyletmiş ve tekrar bir dip oluşturmuş. Daha yukarıda bir dip oluşturmuş. Bu iki dip birbirinden yukarı doğru hareket ederken, yani ikisinin arasına bir çizgi çizdiğimizde yukarı doğru bir doğru oluşurken, aşağıda tam o fiyatların bulunduğu noktadaki RSI diplerini birleştirdiğim zaman, bakın tam şurası, gördüğünüz gibi bir tık aşağı, hatta yatay. Yatay olması da bize bir uyumsuzluk verirdi. Buradaki hareketin aynısını RSI'de görüyorsanız bir uyumsuzluk yoktur arkadaşlar. İlla tam zıttı olmak zorunda değil. Yani bu tam bu yukarı diye bu da tam aşağı olmak zorunda değil. Bu yukarıyken bu yataysa da bir uyumsuzluk var demektir. Bu tepelerde de diplerde de aynıdır. Şimdi gördüğünüz üzere burada RSI dipleri aşağı doğru hareket etmiş. Buradaysa yukarı doğru.
Bu da bize bir uyumsuzluk olduğunu gösteriyor. Bu uyumsuzluğu biz diplerde bulduğumuz için bunun adı da pozitif uyumsuzluk. Çünkü biz diplerde uyumsuzluk bulduğumuz zaman fiyat tersine hareket etmek isteyeceği için yukarı doğru hareket edecek ve biz de yukarı doğru bir kar marjı yakalamış olacağız. Gördüğünüz üzere uyumsuzluğun bittiği noktada artık fiyat bir tepki almış ve bu tepki ciddi bir marj oluşturmuş. %514'lük bir marj elde etmişiz. Burada kendi analizimizi yaptıktan sonra RSI'yi eklediğimizde bu karın yüksek bir çoğunluğunu da elde edebilir, yakalayabiliriz. Tabii ki 4 saatlik periyotlarda da bakabilirsiniz. Oralarda da uyumsuzluklar bulabilirsiniz. Mesela 4 saatliğine gelelim. Hemen bakalım bir uyumsuzluk görebilecek miyiz? Mesela bu tepe ve bu tepe hemen gözüme çarptı benim. Biraz yaklaşalım, biraz büyütelim, genişletelim. Şimdi bu tepeden bu tepeye doğru bir çizgi çizdiğim zaman yukarı doğru bir eğim var. Aynı noktaların RSI'da karşılıklarını birleştirdiğim zamansa hatta şurası aşağı doğru bir eğim var. Bu yine bize bir uyumsuzluk gösteriyor. Tepelerde bulduğumuzda ne demiştik? Negatif uyumsuzluk demiştik. O zaman artık fiyat tersine, yani aşağı doğru meyledecekti. Gördüğünüz üzere zaten tepkiyi çok hızlı bir şekilde almış ve nereden baksanız %21'likte bir düşüş sağlamış. 4 saatlik periyotta bile ciddi bir marjdır bu. O yüzden bundan sakınmanız için RSI'yi kullanırsanız çok daha sağlıklı analizler yapabilirsiniz. En azından size destek olmuş olur. Bakın yine gözüme çarpan bir nokta var burada. Fiyatın iki tepesi aşağı doğru eğimliyken aynı noktaların RSI tepeleri yukarı doğru eğimli. Tekrar bir negatif uyumsuzluk ardından ikinci bir tepe, bir ölü kedi sıçrayışı, bir fake belki de yukarı gidiyorum tekrar algısı. Ardından fiyat aşağı düşmüş ve buradaki zaten uyumsuzluğun bittiği noktada fiyat yine %21'lik bir düşüş sağlamış. Şimdi günlükte başka örneklere de bir bakalım. Şöyle geri doğru bir gidelim, yaklaşalım grafiğe, netleştirelim. Şimdi burada gördüğünüz üzere hem aşağıda hem yukarıda uyumsuzluklar var. Dipleri bir doğruyla birleştirdiğim zaman yukarı eğimli. Gelin birlikte RSI'yi da birleştirelim. RSI'yi birleştirdiğim zamansa aynı noktaların tabi diplerine, farklı yerlere değil arkadaşlar. Fiyata nereden başladıysak RSI'ye da oradan başlıyoruz. Nereden bitirdiysek orada bitiriyoruz RSI'yi da. Bakın grafik yukarı eğimliyken RSI aşağı eğimli oldu. Bu yine bize uyumsuzluk verdi ve biz bu uyumsuzluğu dipte yakaladığımız için buna ne demiştik? Pozitif uyumsuzluk demiştik. Zaten hemen akabinde sert bir tepki alıp yukarı doğru ilerlemiş fiyatımız. %55'lik de bir marj vermiş neredeyse. Çok ciddi bir marj. O yüzden analizimize destek olarak kullanabiliriz diyorum. Keza aynı noktanın tepelerinde de uyumsuzluk var. Özellikle Bitcoin'de şunu çok yapıyorlar. Fark ettiyseniz şunu bir silelim. Fiyatlar yukarı doğru hareket ederken bakın bu tepe, bu tepe, buralarda yükseliyor hala fiyat. Sonra bir düşüş ama daha yüksek bir tepe.
Aynı noktanın RSI'larına bakın. Tepe, daha altta bir tepe, daha altta bir tepe. Yani RSI'nin üst çizgisi resmen aşağı doğru ilerliyor. Burada da fiyat yukarı doğru ilerliyor. Yukarı doğru eğim gösteriyor. Yine ters bir uyumsuz, birbirine ters çizgiler olduğu için, ters açılarda oldukları için zaten bu uyumsuzluğun artık bittiği noktalarda ya da bitişe yakın olduğu noktalarda hemen aşağı doğru bir tepki geliyor. Buradaki tepki %20'lik ciddi bir tepki bu arada. Fiyatta küçük bir nokta gibi gözüküyor ama günlük periyottayız. Hemen bir tepki geliyor. Az önce incelediğimiz diplerin ardından da bu tepkinin ardına bir yükseliş etkisi geliyor ve burada da %55'lik bir marj bırakıyor. Daha öncesine baktığımızda yine bakın gözüme çarpan iki nokta. Burada doğrular aşağı doğru eğimliyken buradaki doğru aynı noktaların RSI'yi yukarı doğru, yataya yakın ama yukarı doğru bir eğimde. Burada da bir negatif uyumsuzluk oldu çünkü tepede bulduk bunu. Negatif uyumsuzluk olduğu anda zaten bir tepki almış ve ciddi de bir düşüş yaşamış. Neredeyse %30, %28'lik bir düşüş yaşamış. Bu şekilde kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Peki sadece bu uyumsuzluklar için mi çalışır? Hayır. RSI'yi aynı zamanda şu şekilde de kullanabilirsiniz. Mesela buradaki tepeleri birleştirdiniz ve bunu uzattınız. Aslında düşen bir trend oluşturdunuz. Nasıl ki grafikte oluşturuyorsunuz, RSI'de de oluşturabilirsiniz. Ve bu düşen trend yukarı kırıldığı anda RSI'de da sizin için kendi analizinize ek olarak, destek olarak işleme gir veya girdiğin işleme ekleme yap gibi bir ifade oluşturabilir. Başka bir şeye geçelim. Ethereum'a geçelim. RSI'yi tabii ki normal hisselerde, Forex'te her yerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Grafiği olan her üründe kullanabilirsiniz. Hatta haftalık inceleyelim. Bakın haftalıkta bakalım bir şeyler var mı? Bazen oluyor, bazen olmuyor haftalıkta çünkü çok geniş periyotlar ama olduğu zaman tabii ona göre de ciddi marjlar veriyor. Şöyle önceki çizimlerimizi kaldıralım, temiz bir ekran olsun. Şimdi haftalıktayız. Çok uzun periyotlar bunlar tabii. Aranızda belki uzun vadeci arkadaşlar vardır. Kullanmak ister. Bakabilir. Bakın. Şimdi burada bir tepe var. Şöyle mıknatısla hatta yapalım. Bakın burada da bir tepe var. Bu çizgi yatay bir çizgi. Şimdi aynı noktaların RSI'ına bakıyorum. Bu çizgi düşey bir çizgi. Burada da bir uyumsuzluk oluştu. Bu uyumsuzluğun akabinde zaten oralara tutunmaya çalışsa da fiyat artık tepki görmüş ve buradaki marj bu arada çok ciddi çünkü haftalıktayız, %78'lik bir düşüş oluşmuş. En azından bu uyumsuzluğu gördüğünüz zaman kendi stratejinize de ek olarak buradan bu düşüşün en azından bir çoğunluğundan kaçış yapabilirsiniz. Başka şöyle diplerde bir uyumsuzluk ararsak bulabilirsek.
Bir de RSI'de böyle uyumsuzluk ararken çok zorlamayın arkadaşlar kendinizi. Yani böyle hani ha burada var ha burada var diye dip dibe böyle iki mum arasında hani çok çok zoraki bir analiz yapmaya çalışmayın. Biraz bariz olsun bulduğunuz analizler, örnekler. Hani bariz tepeler olsun ya da dipler olsun ki daha doğru sonuçlar oluştursun sizler için. Şöyle biraz geri çekelim grafiğimizi. Baktığımız zaman bu kadar çok uzaklıkta da bakmak aslında doğru değil. Ama yine bizim için bazı bilgiler verebiliyor. Çünkü bu arası artık yani 3-4 sene. Bu kadar uzun periyotçular zaten aramızda neredeyse yoktur diye düşünüyorum. Sadece çalışıp çalışmadığını kontrol etmek için de şöyle artık bir kereliğe mahsus bir örnek vermek istedim. Burada bakın bir eğimimiz var yukarı doğru. Aynı noktada bir eğimimiz var aşağı doğru. Burada zaten uyumsuzluk vermiş ve Bitcoin akabinde zaten boğa döngüsünü bitirip resmen bir ayı sezonuna girmiş. %83'lük bir düşüş. Hocam neden bu kadar uzak periyotlara bakmayalım? Çünkü buna haftalıkta bakmanın bir anlamı yok. Yani bu kadar uzun periyot bakacaksanız aylık bakabilirsiniz zaten. En azından daha uygun bir grafik çıkar karşımıza. Daha az böyle volatil bir grafik çıkar. Buradaki çizgiler azalır, daha net gözükür. Biraz da periyot küçültelim. Bu kadar büyük baktık. Mesela bir saatlik de bakalım. Bakalım iş görüyor mu? Hemen tepelerde veya diplerde uyumsuzluklara bakıyoruz. Bulabilirsek ne ala bizim için. Mesela şurada hemen gözüme çarptı. Bir süre sonra zaten kullandıkça alışıyorsunuz. Gözünüze hemen geliyor. Mesela burada buraya iki tane dip oluşturmuş fiyat. Bu dipleri birleştirdim. Bu arada bariz dipleri alacaksınız arkadaşlar. Mesela işte sallıyorum şurada bir dip var, bariz bir dip. Yok ben bunu alacağım değil. Olabildiğince bariz dip ve tepelerle işlem yapacaksınız ki olabildiğince doğru sonuçlar elde edin. Şimdi burada bariz bir dip var. Ya o mum bu mum değil, direkt dibini aldım. Keza ikinci daha yukarıda olan bir dip var, aldım. Bir saatlikte. Aynı noktalara bakıyorum. Bakın burada RSI 30 çizgisinin üzerindeyken burada 30 çizgisine değmiş. Yani aşağı eğimli bir çizgi oluştu. Yine bir zıt durum var söz konusu burada. Bu da bir pozitif uyumsuzluk. Diplerde bulduğumuz uyumsuzluğa pozitif uyumsuzluk diyorduk. Akabinde zaten fiyat yine tepkisini almış ve yukarı gitmiş. Periyodunuzu istediğiniz kadar küçültebilirsiniz. Tabii olabildiğince 1 saatlik 4 saatlikte daha somut sonuçlar elde edersiniz. Ama hadi bir de 15 dakikalık bakalım. Belki aramızda daha böyle scalpçılar vardır, daha trade'ciler vardır. Bakalım onlar için de bir çalışıyor mu? Çalıştığı yer oluyor mu? Tabii ki periyot küçülttükçe biliyorsunuz indikatörlerin hata payı artıyor. Şurada Hemen gözüme yine bir tane ilişti. Bariz tepesini aldım. Daha sonra bir düşüş trendi oluşmuş ve tekrar ikinci bir bariz tepe yapmış. İkisini birleştirdiğimde aşağı eğimli bir çizgi oluştu. Şimdi ikisinin de oluşturduğu tepelere bakıyorum. RSI'da baktım, aldım ve buraya gittim. Bunun tepesi de şurada. Bunu da aldım. Fark ettiyseniz bu da yukarı eğimli. Hemen bir uyumsuzluk gördük. Tepede bulduğumuz için bu uyumsuzluğun adı negatif uyumsuzluktu. Akabinde fiyatın aşağı doğru meyletmesini bekliyorduk ki zaten hemen ardından fiyat 15 dakikada bile olsak %1.80'lik bir düşüş sağlamış. Şimdi biliyorsunuz scalpçılar olabildiğince kaldıraçlı işlem yapıyor. Şimdi en azından şurada bir işlem açmış bir arkadaşımız 5x'te 10x'te bir işlem yapıyorsa bu uyumsuzluğu kestirdiği anda, hatta şuradaki noktada uyumsuzluğun başladığını gördüğü anda en azından pozisyonunu küçültebilir. Bir kısmını kesebilir, kırpabilir. Ardından yavaş yavaş tekrar uyumsuzluğun devam ettiğini gördüğünde kaçabilir. Çünkü 10x'te oynayan bir arkadaşımız için buradan zaten burası %18'lik bir marj az değil. Bu scalp trade'de bu çok yüksek bir marj. Bu şekilde RSI'yi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kullanımı kolaydır ve güçlü bir indikatördür. Fiyatın gücü ve güçsüzlüğüyle ilgili en başta dediğim gibi size fikirler verir. Ama şunu unutmayın, hiçbir indikatör tek başına bir strateji, bir disiplin değildir. Kendi analizinizi, düşen trendinizi, yükselen trendinizi ne kullanıyorsanız onu yapıyorsunuz. Ardından bu indikatörü de destek için kullanıyorsunuz. Tek başına bunu görüp direkt işlem almak herhangi bir indikatör için doğru olmayacaktır. En azından %90'a 95'e yakın doğruluk oranları vermeyecektir. Olabildiğince destek olarak kullanılacak ve unutmayın, hiçbir indikatör geleceği göstermez arkadaşlar. Sadece fiyatın, en azından RSI için konuşursak, fiyatın gücü ve güçsüzlüğü arasındaki uyumu ve uyumsuzlukları gösterip daha sonrasında ne olabileceğine dair bize fikir verir. Tamamen geleceği gösteren hiçbir indikatör yoktur, gösteremez de.